Evet arkadaşlar, size bugün Samsung Note beşe nasıl yazılım yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Tabi bunun için bildiğiniz gibi birkaç şeye sahip olmamız lazım. Bir Frija programı, iki Odin programı, üç de arkadaşlar cihazın kendi yazılımı. Şimdi önce Frija programı ile ilgili arkadaşlar Frija programını çalıştırıyoruz. Bakın açılsın. Ee, Frija programı yardımıyla Samsung Note beşin son çıkan versiyonunu indireceğiz. Bakın bizim cihazımız burada e, G dokuz yüz elli F daha önce indirmişim. Şimdi buraya arkadaşlar N dokuz yüz yirmi C. Yani cihazımın modeli bu arkadaşlar. Samsung Note beşin modeli bu. Arkasındaki kapakta da yazıyor. Ben bunu videoda da size göstereceğim. Şimdi burada arkadaşlar bunu girdikten sonra bu C S C bölümüne, yani ülke ya da satıldığı ülke anlamında olan bölüme tur gire, tur girdim. Bakın bu eğer işte Almanya, Fransa gibi ülkeler olursa ya da Rus ülkeler olursa oranın kodunu yazdığınız zaman o ülkede yayınlanmış olan N dokuz yüz yirmi C'nin son versiyon yazılımını size indirecektir. Şimdi ben Türkiye yazdım. Tur, tur yazdım. Yani Türkiye için tur yazdım. Ve check update dedim arkadaşlar. Bakalım var mıymış yazılımı? Bir görelim. Bakın son versiyon yazılımı varmış. Nougat Android yedi sıfırmış son versiyon yazılımı. Ayrıca yazılımın versiyonu kaç gigabayt olduğu, bak burada boyutu var. Ayrıca e, dosya işi indirdikten sonra isminin ne olacağını burada görebiliyorsunuz. Bunu arkadaşlar seçtikten sonra download diyoruz ve masa üstünü seçiyorum arkadaşlar. Bakın masa üstüne kaydediyorum ve gördüğünüz gibi yazılımın indirmesi başladı. Bu indirecek arkadaşlar. İndirdikten sonra bir check yapacak. Check yaptıktan sonra dosyamız burada oluşacak. Biz de oluşan dosyayı arkadaşlar Odin programı yardımıyla telefonumuza atacağız. Şimdi buradan Odin programını indirelim arkadaşlar. Ee, bir yeni sayfa açıyorum. Bakın. Ee, yeni pencere dedim. Şimdi buradan da Odin programımızı indirelim. Buraya Odin yazmamız yeterli arkadaşlar. Odin download diyelim. Bakın gördüğünüz gibi Odin programı geldi. Burada en üstte. Ona giriyoruz arkadaşlar. Burada versiyonları var. Ben şurada bulunan üç on üç biri indireceğim. Fakat buna tıkladığınız zaman arkadaşlar üç on dört bire de link veriyor. Bakın en üstte. Bunu download now diyorum. Bakın indiriyor. İndirsin. Gördüğünüz gibi buraya indi. Ben buradan tutup arkadaşlar bunu masa üstüne alacağım. Masa üstüne aldım. Bunu aşağı atıyorum. Gördüğünüz gibi dosyam burada. Sağ tuşla tıklayıp arkadaşlar ya da şöyle sağ tuşla tıklayıp klasörü ayıkla diyorum. Bir klasörü içinde ayıklansın. Evet, dosyamız hazır. Odin programımız da geldi arkadaşlar. Şimdi yazılımımız indikten sonra arkadaşlar bunu e, Note beş telefonumuza atacağız. E, yazılımımız insin. Ondan sonra arkadaşlar gerekli olan e, işlemleri yapacağız.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yazılım bitti. Burada e, cihazın şeyince yazılım bir kontrol ediyor. Bir sıkıntı var mı diye. Zaten dosyamız burada oluştu. Fakat işi bitince, e, tamamen bitince dosyamız tam olarak oluşmuş olacak. Şimdi bir kontrolünü yapsın. Kontrolünü yaptıktan sonra arkadaşlar Odin programı vasıtasıyla telefonumuza atacağız bunu. Evet, gördüğünüz gibi ekranda telefonumuz açık zaten. Bakın telefonumuz burada. Burada görebiliyorsunuz telefonumuzu. Yani telefonumuz bir açılsın arkadaşlar. Ee, yazılımımız bir insin. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz burada zaten bağlı olduğunu görüyorsunuz. Bunu kapatıyorum. Evet, download complete dedi arkadaşlar. Bakın firmware successfully downloaded dedi. Yani tamamlandı diyor. İndirmesi tamamlandı. Şimdi Frija programını kapatıyoruz arkadaşlar. Bunun işimiz bitti. Yazılımımız burada. Arkadaşlar bunu sağ tuştan bakın klasörü ayıkla diyorum. Tabi bunu WinRAR programınız olması lazım. E, klasörü ayıkla diyorum arkadaşlar. Dosyayı buraya şurada gördüğünüz gibi çıkartıyor. Dosyamızı çıkarsın. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar e, Odin programı vasıtasıyla telefonumuzu atacağız. Telefonumuzu zaten yan tarafta görüyorsunuz. Açık şu an telefonumuz. Evet, dosyamız bir çıksın. Evet, dosyalarımızı açtık arkadaşlar. Bakın dosyamız burada. Çift tıklıyorum içine. Tek bir dosya var. Bazen biliyorsunuz bunlar dört dosyalı olabiliyor. Bazen tek dosyalı olabiliyor. Fakat şu an bu tek dosyalı arkadaşlar. Ee, buradan Odin programımızı çalıştıralım. Bakın şurada Odin programını çalıştırıyorum. Bunu kapatıyorum. Odin programı çalıştıktan sonra arkadaşlar bir uyarı verecek.
Evet, bir uyarı verdi. Okey dedik. Bunu geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada com altmış ikide cihazın bağlı. Normal modda zaten. Cihazın normal modda. Com altmış ikide bağlı. Şimdi buradan arkadaşlar A P bölümünden bu tek dosyalı olanlar arkadaşlar, bu tek dosyalı olanlar arkadaşlar A P bölümünden seçiyoruz. A P bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Masa üstünde bakın. Masa üstünde burada N dokuz yüz yirmi C. Bakın buna çift tıklıyorum. Evet, şimdi önce dosyamı bir kontrol edecek. Kontrol ettikten sonra arkadaşlar buraya bunu yerleştirecek. Ee, check edecek. Check'ini bitirsin. Ondan sonra e, cihazımızı download moda alıp arkadaşlar e, yazılımımızı atacağız. Evet, check etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dosyamı kabul etti. Bir sıkıntı olmadığını gördü. Cihazım com altmış ikide bağlı normal modda. Şimdi onu download moda alacağız arkadaşlar. Önce cihazımızı kapa önce önce arkadaşlar cihazımızı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra orta tuş, ses kısma ve açma tuşuna birlikte basıyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi e, burada bir uyarı geldi. Kablomu tekrar takıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu uyarıda diyor ki e, eğer işlemi iptal etmek istiyorsanız volume down tuşuna basın ama devam etmek istiyorsanız e, continue için volume up'a basın diyor. Biz de volume up'a basıyoruz arkadaşlar. Evet. Cihazımızı koyduk. Gördüğünüz gibi cihazımız hazır. Şimdi zaten bakın burada da e, bu bölümde com yüz yirmi olarak gördü cihazım. E, işlemleri her şeyi tamamladık arkadaşlar. Start diyoruz ve yazılımımız başlıyor arkadaşlar. Bu bölümden hangi bölümlere yazılım attığını görebilirsiniz. Bakın bu bölümden. Ayrıca burada bakın yeşil olarak devam ediyor. Bu yeşil değil de kırmızı olursa arkadaşlar, kırmızı olursa burada e, muhakkak bir sıkıntı vardır. O yüzden dikkat edin. Ayrıca telefonun ekranından da arkadaşlar bakın burada telefonun ekranından da hangi bölümden gittiğini, hangi bölüm, ne kadar ilerlediğini buradan görebilirsiniz. Ayrıca ben tabii başlangıçta söylemeyi unuttum arkadaşlar size. E, cihaza yazılım atmadan önce muhakkak muhakkak cihazın içinde bulunan hesabı silin. Google ve Samsung hesabı varsa onu silin. Yoksa arkadaşlar yazılımdan sonra ilk ana ekranda o şifreleri girmeden cihazınızı açamazsınız. Aklınızda bulunsun. Evet, yazılımımız devam ediyor. Şu an sistem bölümünü atıyor arkadaşlar.
Evet, yazılımımız devam ediyor. Evet, yazılımımız bitmek üzere arkadaşlar. <clears throat> Evet, cache bölümünü yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada pas dedi. Bakın iki dakika elli altı saniyede atmış. Pas dedi. Bu pas dediyse arkadaşlar yeşil olarak e, pas dediği için herhangi bir sorun yok yazılımımızda. Yazılımımız sorunsuz bitti arkadaşlar. Ayrıca telefonun ekranından da arkadaşlar bunu görebilirsiniz. Cihazımız açılsın. Evet, telefonumuzun ekranında da zaten arkadaşlar e, gördüğünüz gibi e, <clears throat> resetlemesini yaptı. Cihazın e, güncellemelerini yükledim. Ve şimdi cihazımız açılıyor arkadaşlar.
Evet, cihazımız açılmak üzere. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklememiz tamamlandı. Cihazımız açık. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Basit bir işlem. Ee, hepinizin kolaylıkla rahat bir şekilde yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar. <clears throat>